Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün port kontrolünü neden yaptığımızı konuşacağız. Bir bilgisayarda veya sunucuda port kontrolünü neden yaparız? Bir uygulamanın gerçekten gelen isteklere cevap verip vermediğini kontrol etmek için. İki, herhangi bir güvenlikle ilgili problem var mı? Yani benim bilgisayarımda ya da sunucumda benim istemediğim bir port açılmış mı? Bunu kontrol ederiz. Üçüncüsü de bir servisin gerçekten hizmet verip vermediğini ya da bir uygulamanın gerçekten hizmet verip vermediğini o porta cevap verip vermemesinden. Yani kısaca bir uygulama gerçekten cevap veriyor mu vermiyor mu? Şimdi ilk olarak şuna bakalım. Benim bilgisayarımda hangi portlar açık, hangi portlar açık değil? Bunu kontrol etmek için PowerShell veya C M D açabilirsiniz. Kendi bilgisayarımdaki portlarının kontrolünü netstat komutuyla sağlıyorum ben. Buna help parametresini eklediğinizde netstat ile ilgili kullanabileceğiniz parametreleri burada görebilirsiniz. Sistem yöneticileri genel olarak netstat'ı ano parametresiyle kullanır. Ben de bu şekilde kullanacağım. Netstat ano yazıyorum. Ve gördüğünüz gibi benim bilgisayarımda şu anda açık olan portları gösteriyor. Mesela şunu yorumladığımda ben bilgisayarımın yüz otuz beş ve dört yüz kırk beşinci portlarının açık olduğunu görüyorum. Ben bunu yorumladığımda bilgisayarımda R P C ve S M B protokollerinin çalıştığını görüyorum. Yani hemen yorumlamak istediğimde benim bilgisayarımda bir paylaşılan dosya var. Gerçekten öyle mi kontrol edelim. Shared Folders'tan share'lere geldiğimde evet, ben bu şekilde bir paylaşım vermişim. Hemen bu paylaşımı gidip kapatacağım ben. Temp klasörüme gittim. Bakıyorum ismi neymiş? File birmiş. File birden paylaşımımı kapatacağım. Apply diyorum ve OK diyorum. Artık bilgisayarımdaki bu dosya paylaşımda değil. Kontrol ediyorum. Şurayı bir refresh edeyim. Evet, bu paylaşım dosyası kalktı. Bu şekilde beklemediğim bir güvenlik problemini çözmüş oldum. Peki buradaki alanları kontrol edecek olursak ilk olarak şurası protokol demek. T C P ya da U D P protokolleri üzerinden haberleşir. Lokal adres bilgisayarınızın adresi. Şuradaki sıfır sıfır sıfırlar sizin aslında dört yüz kırk beş ve yüz otuz beşinci portlarınızın tamamen dış dünyaya açık olduğunu gösteriyor. Yine şunlar da lokal bilgisayarınızda hizmet veren yüz yirmi yedi sıfır sıfır bir açık portlar anlamına geliyor.
Burada state ve P I D bölümü, P I D çalışan uygulamanın proses I D'sini gösterir. State bölümü de o çalışan portların şu anda listening durumda mı, yani dinleniyor durumda mı? Establish'te bir connection kurduğu ve bağlantıda olduğu anlamına geliyor. Peki şimdi benim derdim bu değilse, ben internet üzerindeki bir web sitesinin portlarını kontrol etmek istiyorsam ne yapacağım? Bunun için önce eski yöntemlere bakalım. Biz bunun kontrolünü daha önceleri, hala tabii bu yöntem kullanılıyor ama biraz eski bir yöntem, Telnet'le yapıyoruz. Bunun için başlat menüsüne basıp kontrol paneli açıyorum. Kontrol panelden program ekle kaldıra geliyorum. Ve Turn Windows Features is on ya da off, yani Windows feature'larını kaldır ya da kapat, ekle ya da kaldır gibi bir Türkçesi vardır. Aşağıya in-, doğru indiğim zaman Telnet Client'i görüyorum. Bu Telnet Client'i seçip OK diyorum. Bu işlem ne yapıyor? Bilgisayarıma küçük bir programcık ekliyor. Telnet Client uygulamasını ekliyor. Ve uygulama hemen kurulacak, küçük bir uygulama zaten. Güzel. Şimdi artık tek yapmam gereken, bunu tekrardan başlatıyorum. Benim uzaktaki bu PowerShell yediymiş. Normal PowerShell'i, yani Windows terminali açayım ben. Benim uzaktaki sunucumun adı aliörtül nokta azure websites nokta net. Bu internet üzerinden hizmet veren bir web sitesi. Benim kişisel blogum, Azure üzerinde çalışan bir app servis. Tek yapmam gereken Telnet. İsterseniz buradan help yazarak Telnet'le kullanabileceğiniz parametreleri görebilirsiniz. Ama zaten yapılacak şey basit. Telnet. Gitmek istediğim web sitesinin adını yazıyorum. Ve yanına da port numaramı yazıyorum. Ben dört yüz kırk üçüncü portu kontrol edeceğim. Enter'ladım. Eğer enter'ladığınızda bu şekilde bir siyah ekran geliyorsa port açık ve telnet kontrolü başarılı demek oluyor. Yeni bir terminal açıyorum. Başarılı olup olmadığını nereden biliyorum? Hemen başka bir port deneyeyim. Mesela kırk dört otuzu deneyeyim. Eğer telnet başarılı olmasaydı bu şekilde bağlanmaya çalışacaktı. Daha sonra da ilgili porta bağlanmayacağı için connection'ı kesecekti. Telnet'le kontrolümüz bu şekilde ama artık bunun daha modern bir yolu var port kontrolün. Bu da test net connection. Gene bir PowerShell ekranı açıyorum. Komutumuz test net Connection. Bunu yazdıktan sonra bir boşluk bırakıyorum ve gene Telnet'te olduğu gibi ulaşmak istediğim adresin kendisini yazıyorum. Bir boşluk bıraktıktan sonra tire port yazıyorum ve hangi porta erişmek istiyorsam bunu yazarak enter'lıyorum. Bağlanmaya çalıştığını görüyorum. Eğer burada bir hata alırsanız büyük ihtimalle typo yapmışsınızdır. Yani komutu yanlış yazmışsınızdır. Typo yaptığınızda burada kırmızı bir şekilde bir error verecektir. Eğer herhangi bir hata yoksa da bu şekilde mavi bir ekran gelerek port kontrolünü şu anda yaptığını gösteriyor. Bu işlem beş on saniye kadar sürüyor normal şartlar altında ve beş on saniye sonra gördüğünüz gibi ekrana çıktı, basılıyor. Computer name benim gitmek istediğim sunucu. Remote adres de aslında bu sunucunun I P adresiyle konuştuğu için I P adresini getiriyor. Hangi porta gitmek istiyorum? dört yüz kırk üç. Kendi bulunduğum interface'i bana gösteriyor. Birden fazla interface'im varsa hangisinden aslında buraya ulaşmak istediğini gösteriyor. Ve son olarak da asıl benim kontrol edeceğim nokta burası. T C P test succeeded eğer true veriyorsa bu port erişilebilir durumda demekti. Eğer porta erişilemeseydi false verecekti. Hemen bunu da görelim. Yine dört yüz kırk üç değil de kırk dört otuza erişmek istediğimde bakalım ne yapacak. Tekrar deniyor. Gördüğünüz gibi bu sefer kırk dört otuz portuna aynı I P'nin erişmeye çalışıyor. Evet ve false verdi. kırk dört otuz numaralı porta erişemediğini gösterdi. Failed ve port verdi. Peki Test Net Connection'ın Telnet'ten farkı ne? Test Net Connection ayrıca bir kurulum gerektirmez. Windows'ta built-in olarak gelir. Bir diğer eklemem gereken şey de Test Net Connection diye uzun uzun yazmanıza da gerek yok. Aslında Test Net Connection diye yazmak yerine T N C ve adres, sonrasında da port numarası yazarsanız yine aynı şekilde ilgili portun kontrolünü yapacaktır. Güzel. Windows sistemler için bu şekilde. Peki eğer bir Linux sistemi olsaydı bu port kontrolünü nasıl yapacaktım? Hemen ona da bakalım. Bu kez bir Linux, Linux sisteme bağlanalım.
Şu anda Ubuntu bir sisteme bağlandım ve Ubuntu üzerinden, yani Linux bir dağıtım üzerinden port kontrolünü nasıl yapabiliriz? Buna bakalım. Aslında çok da farklı değil. Linux üzerinden de gene telnet komutuyla kontrolümü yapabiliyorum. Telnet diyorum ve adresimi yazıyorum. Yanına da port numarasını yazıyorum. Şu anda bağlanmaya çalışıyor gördüğünüz gibi. Hatta bağlandığını da söylüyor. Çok daha hızlı sürdü. Connected to Ali Örtül Azure Website nokta net. Yani Linux sistem üzerinden dört yüz kırk üçüncü porta hızlıca bağlandım. Bağlanmasaydım ne olacaktı? Buna bakalım. Tekrar telnet diyorum. kırk dört otuza bağlanmaya çalışayım. Evet, bağlanamadığını görüyorum. Connection'ımı kesiyorum. Peki Windows'ta yaptığımız gibi Linux sistemlerde kendi içeride çalışan portlarımızı kontrol edebiliyor muyuz? Evet, kontrol edebiliyoruz. Gene aynı komutu kullanıyoruz aslında. Netstat komutu. Hemen netstat tire ano yazdığımda gördüğünüz gibi Windows'taki gibi gene bağlanılan portları ve listening mi connected mı gösteriyor. Bu şekilde de Linux sistemler üzerinde ben hangi portlarımın dinlendiğini ve connection sağlandığını görebiliyorum. Aslında Windows'ta da burada en çok kullanılan komut yani netstat tire tool pn komutudur. Bu da aktif olarak diğer böyle bir sürü sistem kaynaklarını, sistemin kullandığı portları vesaire falan göstermek yerine direkt olarak işletim sistemi üzerindeki açık olan servisleri, ilgili servisleri ve port durumlarını gösteriyor. Örneğin S S H portum şu anda bütün dünyaya açıkmış bu sunucumda. Yine aynı şekilde T C P altı, altı üzerinde de S S H portum açıkmış ve elli üçüncü portum gördüğünüz gibi açık bir şekilde duruyor. Linux üzerinde ilgili sunucumun port kontrolünü de netstat tire two L P N ile yapabiliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere.